Şimdi arkadaşlar dökme demirler ile ilgili e, kısa ve öz bir anlatım yapacağım. Daha sonra da e, ısıl işlemlerle ilgili temel bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Dökme demir dediğimiz neydi arkadaşlar? İçerisinde yüzde ikiden daha fazla karbon barındıran demir karbon alaşımına veya demir karbon karışımına biz dökme demir ismini veriyoruz. Buradaki dökme kelimesinin üretim yöntemi olan kumda döküm veya işte farklı şekillerdeki döküm olan terimden farklı olduğunu, sadece e, terim olarak malzeme biliminde dökme demir olarak bir malzemeden bahsettiğimizi söylemiştik. Demir karbon denge diyagramını incelediğimizde yüzde ikiden daha fazla karbon varsa o zaman dökme demir, eğer yüzde ikiden daha az karbon varsa buna da çelik ismini vermiştik arkadaşlar. Şimdi dökme demirin içerisinde e, demek ki daha fazla karbon var. Aynı zamanda karbon dışında e, bazı mangan gibi, silisyum gibi e, değişik katkı veya e, elemanlar da var diyebiliriz. Şimdi burada e, karbonun fazlasının ne işe yaradığından veya e, nasıl bir e, etki ettiğinden bahsetmemiz lazım. Bunun için e, karbonun hangi şekillerde bulunduğundan bahsetmemiz lazım. Öncelikle e, şöyle hızlı bir devam edeyim ben. Daha sonra bir geri dönüp anlatalım. Şimdi burada tabii çeşitleri var. Daha önceki derslerimizde söylediğimiz gibi sadece bu çeşitleri var demek doğru olmaz. Ama biz bir sınıflandırmaya tabi tutuyoruz genel olarak anlatımlarımızı gerçekleştirirken. Buradaki hepsini detaylı bir şekilde tabii ki size bahsetmeyeceğim ama en çok bilinen kır dökme demir ve küresel grafitli dökme demir ile ilgili kısa anlatımlar yapacağım birazdan. Şimdi bunlar ne demekmiş bir bakalım. Kır dökme demir, küresel grafitli dökme demir ve bu ikisinin şematik olarak gösterimi. Önce bu şekil üzerinden anlatayım, sonra geriye doğru dönebiliriz arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, gray cast iron demiş, yani gri dökme demir anlamına geliyor. Ductile cast iron, ductile aslında sünek demek. Yani burada sanki e, sünek dökme demir gibi bir anlatım yapmış oluyoruz.
Burada e, aslında bu da küresel grafitli dökme demir demek oluyor. Şimdi bu fotoğrafları zaten daha önce çok sayıda görmüştük. Neydi bunlar? Mikroskopla bakıyoruz ki burada yüz kat büyütmekten bahsetmiş. Mikroskopla bakıyoruz. Sonra iç yapıyı, mikro yapıyı yani tane yapısını inceliyoruz. Şimdi bu durumda e, ne gördüğümüze bakalım. Bir kere e, bir sol taraftaki resme, yani şu anda gri dökme demire bakıyoruz. Gri dökme demirin içerisinde bir beyaz kısımlar var. Sanki bir de böyle solucan gibi böyle kıvrım kıvrım siyah çizgiler var. Sağ tarafa geldiğimizde ise e, küresel grafitli dökme demirde ise e, soldakine nazaran yine beyaz bölgeleri görmekte, görmekle birlikte e, farklı olarak bu siyah kısımların sanki böyle yuvarlak yuvarlak toparlanmış olduğunu görüyoruz. Yani sanki küre şeklini almış gibi görüyoruz. İşte bu ikisini ayıran zaten bu e, siyahlıkların yapısı, şekli ve bunun etkileri. Bunlar nedir arkadaşlar bu siyah olanlar? Bu siyah olanlar aslında bizim e, çelikten daha fazla olarak dökme demirde barındırdığımız veya bulunan diyelim e, karbon. Karbon ne oluyormuş? E, gördüğünüz gibi, tabi bunları çok detaylı incelemediğimiz için daha önce. Gördüğünüz gibi karbonun fazlası burada siyah renkli olarak gözüküyor. Öyle söyleyeyim temel olarak. Peki bu ne anlama geliyor? Çünkü bu beyaz kısımlar aslında yine demir ve karbonun barındırdığı bir karışım ama neydi? Katı fazdaydı. Yani aslında şu bölgelerdeki bütün o beyazlıkların içerisinde hem demir hem de karbon var. Aslında orası bir nevi çelik gibi bir şey yani. Tam böyle o, o ismi vermek istemiyorum. Ama e, siyahlar ise karbon. Demek ki ne oluyormuş? E, içeride yani bileşimin içerisinde yüzde ikiden daha fazla karbon varsa o zaman bu beyaz bölgelere karışamıyormuş ve kendi halinde bunun, bunların etrafında birikiyormuş. Sol taraftaki halinde çizgi çizgi birikiyormuş. Sağ taraftaki halinde ise küre şeklinde birikiyormuş. Aslında bu e, sol taraftaki ile sağ taraftakini yani e, gri dökme demiri ile küresel grafitli dökme demiri net bir şekilde ayıran neymiş? Buymuş arkadaşlar. Şimdi bir geri gelelim. Neymiş bu isimlere bakalım. Bakın buna lamel grafitli dökme demir demiş. Aslında bu grafit kelimesi şu anlama geliyor.
Şuradaki beyaz bölgelere karışamayan karbonun yapıdaki bulunuş şekli grafit arkadaşlar. Bu grafit aslında bu kalemin ucunu bastırdığımızda sıranın üstünde, masanın üstünde ezdiğimizde oluşan kömür tozu. Kömür tozu yani. Hatta bazı durumlarda katı yağlayıcı olarak da kullanılır. Yani bu bir kayganlık veren bir yapıdır. E şimdi metalden bahsediyoruz. Çelik benzeri ama çelik olmayan bir metalden bahsediyoruz. Yani içerisinde bir toz barındırıyor gibi bir ifade aslında o metalin gücünün düştüğü anlamına gelir. E bu da kötü bir durumdur yani. Metalin içindeki tozu hayal etsenize. İşte bu aslında dökme demirin çeliklere nazaran daha düşük mekanik özellikleri göstermesinin temel sebebidir arkadaşlar. İçerisindeki fazla karbonun yapıda ayrı bir şekilde ve toz halinde bulunması ki buna da grafit ismini vermişiz burada. Eğer bu lamel şeklinde bulunuyorsa, yani oradaki çizgi çizgi halinde bulunuyorsa buna lamel grafitli dökme demir diyoruz. Sanayideki ismiyle gri, dök, gri dökme demir, esmer dökme demir veya kır dökme demir gibi isimlendirilebilir. Veya daha da çok kullanılan haliyle ise arkadaşlar pik dediğimiz aslında budur. Pik. Bu pik kelimesinin de domuz demiri anlamına geldiğini daha önce söylemiştim. Aslında sanayideki pik kelimesi neymiş? Lamel grafitli dökme demirmiş. İkinci kısımda ise küresel grafitli dökme demir var. Küresel grafitli dökme demirin ise sanayideki ismi sferodur. Buradaki sfero kelimesi aslında İngilizce'deki şu normal sifer anlamındaki, nasıl okunduğunu tam bilmiyorum. Bu arkadaşlar İngilizce'de küre demektir. Bu da zaten şuradaki küre kelimesinden geliyor. Yani sanayide sfero ismiyle andığımız malzeme ise küresel grafitli dökme demirdir diyoruz arkadaşlar. Peki burada ne oluyor? Aslında şu sol taraftaki arkadaşlar yüksek fırından çıkan ürünün kendisi. Yani ham demir, pik demir dediğimiz şey. Yani ekstra işlemlerden geçirmezsek, karbonunu azaltmazsak veya karbonunu, fazla olan karbonunu sağ taraftaki gibi küresel grafitli dökme demir haline getirmeye çalışmazsak o zaman şu bizim ürünümüz olur sol taraftaki. Pik demir diyelim bundan sonra. Yani bu piktir. Sağ taraftaki ise bunun modifiye edilmiş halidir. Nasıl bir modifikasyon yapılmış burada? Net bir şekilde lamel şeklinde, çizgi şekilde bulunan grafit küre haline getirilmiştir. Şimdi burada e, diğer e, yani burada işte beyaz dökme demir, temper dökme demir gibi detayları anlatmadan ben size bununla ilgili daha başka önemli olan ne var ondan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar sırayla bunu e, sınıflandıralım. Mekanik özellik olarak çelikler en üsttedir.
Hatta şöyle, şunu geri alayım. Çelik diyelim. Çelik en üsttedir. Sifero ondan daha düşük mekanik özellik gösterir. Pik ise daha düşük mekanik özellik gösterir. Yani bu mekanik özellik göstermeni, gösterme davranışını genel olarak çekme mukavemetine, çekme gerilmesine karşı olan davranışı olarak da değiştirebiliriz. Bu, bunun e, mekanik özellik e, gösterme şeklidir ve yukarıya çıktıkça artar. Şuna mekanik özellik diyoruz şöyle. Mekanik özellik değil. Tabii bütün mekanik özellikleri kapsamaz bir genelleme yapıyoruz. Bunun tersine şimdi şöyle düşünelim. Sol taraftakini ürettikten sonra sağdakine bir işlem gerçekleştiriyoruz. O zaman bu pik demir siferoya göre, yani sağdakine göre daha düşük maliyetli olmalıdır. Böyledir zaten. Çelik ise bu ikisinden ekstra bir işlemle oksijen püskürtülmesi suretiyle karbonunun karbon oranının azaltılmasıdır. O zaman çelik daha ekstra işlemlere tabi tutulur. O zaman şöyle de bir ok çizersek buna da arkadaşlar maliyet diyebiliriz. Yani bunu niye anlatıyorum ben? Şimdi <clears throat> mekanik özellik anlamında sifero pikten daha üstün özellik gösteriyor ama çelikler de siferodan daha üstün özellik gösteriyor. Maliyet açısından baktığımızda ise en ucuzu pik demir, çelik ise bu üç e, kümeye ayırdığımızda en pahalısı oluyor arkadaşlar. Aslında burada şunu demek istiyorum ben. Çelik kullanmak tabii her zaman e, daha üstün özellik katacaktır bize ama her zaman daha maliyetli olacaktır. Yani eğer pik demirin mekanik özellikleri yeterliyse maliyeti de düşük olduğuna göre, ki bunların e, yoğunlukları çok e, birbirine yakındır, neredeyse aynıdır. E, o zaman yani e, mekanik özellik anlamında pik yetiyorsa sifero veya çelik kullanmak ekstra maliyet getirecektir, tercih edilmez. Veya çelik kullanmak çok pahalı oluyorsa ve siferonun mekanik özellikleri benim o ürünü üretmemde yeterli geliyorsa o zaman çelik daha pahalı olduğu için siferoyu tercih edebilirim demek oluyor arkadaşlar. Tabii çeliğin içerisinde çok fazla e, çeşidi var. E, pik demir ve siferonun da kendi içerisinde çelik kadar çok olmamakla birlikte çeşitleri var arkadaşlar. Yani bunu da bu şekilde bir e, kafanızda yer etmesini istiyorum. Bu kısımları çok e, daha anlatmak istemiyorum.
Şu alttaki iki tanesini anlatmadım. Üst taraftaki, yani soldaki şu, şu anda imleci hareket ettirdiğim e, lamel şeklinde grafitleri bulunan dökme demir. Buna pik dedik. Sağdaki ise küresel e, grafitli dökme demir diyoruz arkadaşlar. Son olarak bir tane de şeklimiz var. Burada da e, titreşim sönümleme kabiliyeti de e, çelik ve dökme demirinki de bu şekilde farklıdır. Yani e, bir çekici e, çeliğe vurduğunuzda böyle tın gibi böyle tınlamasının içerisindeki e, titreşimin daha uzun süre devam ettiğini görürken e, dökme demirde bunun çok daha böyle kısa sürede sona erdiğini görüyoruz. Böyle de bir ayrım vardır diyebiliriz.